Napolyon Bonaparte, askeri dehası ve Avrupa'daki etkisiyle tanınırken, Fransız İmparatorluğu'nun imparatoru olmadan önce Mısır'da bir keşif seferi başlattı. Bu sefer, tarihçiler tarafından Napoleon'un Mısır Seferi olarak bilinse de, aslında sadece askeri bir işgal değil, aynı zamanda bilimsel ve kültürel bir seferdi. bin yedi yüz doksan sekiz yılında Fransız İmparatoru Napolyon Bonaparte, Mısır'ı Osmanlı İmparatorluğu'ndan alıp Fransa'nın doğu sınırında güçlü bir üs kurmayı planlıyordu. Bunun yanı sıra Napolyon, seferi sırasında yalnızca askeri zaferler kazanmakla kalmayıp, Mısır'ın tarihini ve kültürünü inceleyecek bilim insanları ve sanatçılardan oluşan bir ekip de yanına aldı. Bu bilimsel grup, sefer sırasında Mısır'ın eski uygarlıklarına dair çok önemli keşifler yaptı. Napolyon'un seferi sırasında yapılan Rosetta Taşı keşfi belki de en ünlü buluştu.